Aferin. Hadi. Hızlı hızlı. Aferin benim kızıma be. Yukarıda tut oltayı. Heh. Hadi şampiyon. Aferin sana. Hadi şampi. Al da gel onu, güveniyorum sana. Hadi şampiyon. Hadi az kaldı. Seninkine de vurdu Tuana. Geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Oltayı aşağı yiyoruz. Biraz daha çek. İki tane çekmişim Tuana. <laughs> Bakalım. Dur. İki tane barbun. Reis Tuana. <laughs>